Sizlerin yaptığı iş çok anlamlı, çok önemli, çok kıymetli, çok değerli, çok hayati. Dolayısıyla e, sizler e, bu alanda e, ne diyelim fedakarca çalışıyorsunuz. Ben bu bağlamda hepinize teşekkür ediyorum. E, sağ olun, var olun, eksik olmayın. E, bütün sağlık çalışanlarımıza şükranlarımızı arz ediyoruz. İyi ki varsınız. Türkiye Cumhuriyeti Devleti şu pandemi döneminde özellikle çok güzel hizmetler yaptı. Hem Türkiye içerisinde kendi insanına yönelik hem de dünyaya pandemi döneminde Türkiye'nin gücünü, Türkiye'nin yardımseverliğini, Türkiye'nin büyüklüğünü, Türkiye'nin gerçekten insanlığa, sağlığa ne kadar önem verdiğini Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi'nin liderliği, öncülüğü ve onun yönlendirmeleri, talimatlarıyla hem Türkiye'de hem de dünyada sağlık alanında güzel şeyler yapıldı, yapılıyor. İnşallah birlik, beraberlik içerisinde yapılmaya da devam edecek. Bu konuda kararlıyız. Ordu bağlamında ve bu hastane bağlamında, tıp fakültesi bağlamında konuşmam gerekirse bir rektör olarak, değerli arkadaşlar, burada da güzel şeyler yapıldı, e, yapılıyor ve yapılmaya devam ediyor. Ordu Şehir Hastanesi faaliyete geçtiğinde bu şehrin mekan anlamında problemi inşallah kalmayacaktır. Buraya gelince, bura tabii yıllar önce yapılmış, e, yıllardan beri hizmet veriyor. Buranın bu hale gelmesinde emeği geçenlere teşekkür ediyorum. E, işte geçtiğimiz yıl, bir yıl önceden daha önce e, Kaptan Bey ve buradaki e, arkadaşlar bizden bir e, kalp ameliyathanesi yapılmasını istediler. Kaptan Bey özellikle hocam bir ameliyathaneyi yapalım yapalım şeklinde bizi de epey böyle ne yaptı, sıkıştırdı diyelim. Ama ben peşinen kendilerine teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Bu kalp ameliyathanesinin yapılmasında Kaptanı Derya Tayfur Bey'in e, büyük emeği olmuştur. En azından beni motive edip bu işe inandırmıştır. Ordulu kardeşlerimiz artık e, kalple ilgili e, hem kalp cerrahı anlamında hem kardiyoloji anlamında şehir dışına gitme zorunda durumunda kalmıyorlar. Hastanemizin yönetimi, buradaki müdürlerimiz, hemşirelerimiz, çalışanlarımız, işte sağlıkla ilgili emeği olan tüm arkadaşlarımız. Ben bu bağlamda burada e, hizmet veren hekimlerimizden e, güvenlik görevlilerine kadar emeği geçen siz kıymetli arkadaşlarıma hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. Emeklerinize sağlık, yüreklerinize, ellerinize e, sağlık. E, ordumuza, bu millete, bizim toplumumuza e, hizmet ediyorsunuz. Elinizden geleni yapıyorsunuz. Ben e, teşekkür ediyorum, şükranlarımı sunuyorum.
Bugün itibariyle üç yüz yirmi dört tane açık kalp ameliyatı yapmış bulunmaktayız ki bu yeni açılan bir merkez için, e, çok ciddi bir sayı, e, ulaşılması güç bir sayı. E, sizlerin desteğiyle, e, Yaptığımız ünitemizde bunun dışında, açık kalp ameliyatlarının dışında yüzlerce damar ameliyatları e, yapıldı. Yani totale vurduğunuzda neredeyse bin kadar hastamıza burada şifa dağıttık tüm ekibimizle. Tabii bir kliniği kurmak, bir kliniği bir senede bu hale getirmek kolay değil. Ama biz e, uyumlu bir ekip olarak, hekim arkadaşlarımız öncelikle ve sonrasında da yoğun bakımımızdan servisimize kadar, anestezi ekibimize kadar, temizlik personelimize kadar, ameliyathane hemşiremize kadar komple bir uyum içinde bir yıl sonunda bu başarıya ulaştık. İnşallah bundan sonra da e, imkanlarımız el verdiği sürece biz elimizden gelen gayreti göstererek Ordu halkına gece gündüz yirmi dört saat hizmet etmeye devam edeceğiz. Ee, tekrar tekrar sizlere, bize inanıp güvendiğiniz için ve bize bu imkanları da sağladığınız için e, bütün ekibim adına çok çok teşekkür ediyorum.
İşte bacakta